Yemekhane yemek rezervasyon işlemleri artık online yapılabilecek. Öncelikle TOGÜ kimlik kartına para yükleyip yemekhane rezervasyonu yapabilmek için kampuskart.gop.edu.tr adresine giriş yapın. Personel için TC kimlik numarası ya da sicil numarası, öğrenciler içinse öğrenci numarası yazıp doğrulama kodunu girin. Bilgileri girdikten sonra Kampüs Kart bilgi ekranına erişeceksiniz. Rezervasyon yapmadan yemekhaneyi kullanmak isteyen öğrenci ve personelimiz sağ üst köşede bulunan tutar kısmına yüklemek istediği miktarı yazdıktan sonra yemekhane için para yükle butonuna tıklayarak ödeme ekranına yönlendirilecektir. Üniversitemiz Taşlıçiftlik yerleşkesi yemekhanelerinde rezervasyon yapacak personel ve öğrencilerimiz para yükleme işlemini yemekhane rezervasyon kısmından yapacaktır. Bu nedenle Taşlıçiftlik yerleşkesindeki öğrenci ve personelimizin ilk olarak yemek rezervasyonlarını yapmaları gerekmektedir. Taşlıçiftlik yerleşkesinde bulunan personel ve öğrencimiz sol alt köşede bulunan yemekhane rezervasyon kısmına tıklayarak rezervasyon işlemlerine başlayabilir. Açılan rezervasyon ekranından öncelikle yemekhane seçimi yapılmalıdır. Sonra ekranda görünen kutucukların sol üst köşesinde yer alan çatal bıçak ikonlarının üzerine tıklayarak menüyü görebilir, daha sonra hangi günler için rezervasyon yapacağınızı belirleyebilirsiniz. Yemekhane ve günlerin rezervasyon işlemlerini tamamladıktan sonra sağ tarafta bulunan seçilenler alanında yaptığınız seçimleri kontrol edebilirsiniz. Seçilenler kısmından gerekirse silme işlemi yapabilirsiniz. Takvimin sol üst köşesinde yer alan toplam rezervasyonlar için ödenecek kısmın kontrolünü yaptıktan sonra onayla butonuna tıklayarak ödeme işlemine geçebilirsiniz. Banka işlemi için ödeme bilgileri doldurulduktan sonra para çekimi gerçekleştiğinde provizyon alındığını gösteren ekrana yönlendirileceksiniz. Ödemeyi herhangi bir kredi kartı veya bankamatik kartıyla yapabilirsiniz.